Ya bana gel, bana bot, Allah'ın botu gel. Ya kaptırdı ya.
Tamam daha ne kadar?
Tuna.
Tamam baba.
Oo beyler biz öne de basamıyoruz.
Ama
Önde bas, çıkartma Demir.
Ebenin ama ben sağ kanadım, sol bekte oynuyorum ama.
Allah'ım ya. Kanka çıkartmam lazım adamı. Ben çok yavaşım. Heh.
Orta. Orta.
Al ver.
Oha buraya değil.
Oha.
kanka o ne ya? Kanka sen niye vurdun ki?
Al Berk. Oğlum.
Bilmiyorum, güzel gider diye bir his gelmişti içime.
Dur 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 dur.
Korner oldu.
Al Berk dedi.
Bekle bekle bekle.
Oğlum vallahi kafa golü atacağım ha. Kafa golü atacağım işte.
Ya bir dur kanka.
Çok güzel geldi. Oy oy aa!
Aa!
Yo.
Lan at artık.
Oo, Poyraz'ın spam'a bak bak bak, İbne'ye bak.
Kanka ver bana bunu salsana bir.
Poyraz bana bakar mısın? Poyraz karakterime bak.
Aha. Ah.
Hangi pezevenk dans ediyor?
Ben. Demir Demir karakterime bak.
Kanka.
Demir karakterime bak.
Bakıyor.
Dur.
Kanka şu.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Lan bas bas. Bas.
Lan bassanız oğlum.
Yıkıyorum ben nasıl bir adamım?
Dur.
Dur dur bekle dur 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 sakin ol yakışıklı
Ege gel.
Eğer penaltı değil mi?
sakin.
El yaptı.
Gelişine.
Ben şöyle boşa kaçtım.
Pardon. Aa iyi lan.
<laughs>
Tuna aldı.
<laughs>
Adam kendi attı ya.
Lan ben sol bek oldum. Gitme.
Ben koşmuyorum geri.
Sen niye bu kadar yavaşsın?
Ya siktirin gidin ya.
At bana.
He.
At bana. O ne lan? Attım aslında.
Onu.
O ne lan?
Ah.
Orta.
Demir dur dur dur. Demir ters ters ters.
Bana bana bana.
Poyraz!
Ne oluyor lan?
Kanka ben yukarıdayım.
Çok güzel pas. Ne oluyor lan?
Aaaa! Ya Tuna ilk defa işe yaradı. Tuna işe yaradı.
İşte bu.
Tuna işe yaradı.
Tamam Tuna'nın nasıl mevkisini bulduk beyler.
İşte bu.
Sağ ol.
Gizli orta. Tuna yok.
İşte bu be.
Tuna gizli orta saha oğlum.
Gol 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 gol.
<laughs> O gizli ortası ama bize gizli.
<laughs> Ya o Ali Bardak.
Bir bana.
Ya Poyraz fuck you fucking bitch.
Adamın üstüne bodozlama gidiyor öküz.
Poyraz.
Bak sen.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Kanka.
Bu böyle santrafor oynamasın da.
Anırıyorum bak. Harbi anırıyorum artık.
Kanka bu arada yanda Berk bana atsa gol atacak bir de.
Tamam. Gör beni. Gör beni vurayım.
Poyraz.
Evet.
Atıyorum.
Sana sen gol atmayı hak etmiyorsun.
Come on. Oo!
Oo, gol! Vallahi gol. Vallahi gol.
6,9 69 ortalama. <laughs>
Oo. Dilini yuttu, dilini yuttu, dilini yuttu, dilini yuttu.